Çocukları seven herkese hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Açılışı sizinle yapmak benim için bir şereftir hocam. Birlikte çok güzel e, şeyler konuşacağımızdan eminim.
E, konular var. Evet.
Evet. Hı hı. Çocukların eğitimi üzerine püf noktalardan bahsedelim istiyorum. Bütün aileleri, anneleri, babaları ekrana kilitleyelim istiyorum hocam.
Kilitleyelim o zaman. O zaman şu şekilde, yani insan flört döneminden itibaren bu çocuk eğitimi başlar, başlar aslında. Çünkü nasıl bir eşle e, mutlu olacağına, nasıl bir eş istediğine, e, hani e, nikah töreninde soruluyor ya, kimsenin baskısı altında kalmadan özgürce flört döneminde karar vermek gerekiyor.
Hı hı.
Bunun istediğiniz adayın e, konfigürasyonunu, psikolojik, pedagojik, biyolojik ve fizyolojik özelliklerini düşünüp, bunun hayalini kurup e, ve bu tür adaylarla hangi pilot, platformlarda buluşulur? Yani görücü usulü mü, işte bir doğum günü partisi mi, düğünler mi, bayramlar mı, e, seminerler mi?
Hı hı.
Bu tür kişiler nerede gezer? O kişi de diğer adayı arıyordur zaten.
Hı
Beynin limbik bölgesine bu konfigürasyon yerleştiğinde kişi gördüğü kişiye aşık olur, onu sever. Onu sevince elbette sırasıyla ilişki başlar, e, sözlülük, nişanlılık, evlilik e, dönemleri geçirilir.
hı. Hı hı.
Hamilelik döneminde, hatta hamileliğe, hamileliğe hazırlık döneminde mesela erkek ve kadın kötü alışkanlıklardan vazgeçer.
Hı hı.
Sonuçta bir anne baba olmanın eğitimini de alır.